Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir Buca'da bulunan Pier Visco'dan sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın başarılı kurucusu Sayın Yılmaz Sakarya Bey bulunuyor. Merhabalar Yılmaz Bey.
Merhabalar Gülay Hanım. Hoş geldiniz.
Evet, öncelikle biraz hoş bulduk, teşekkür ederiz. Öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Yılmaz Sakarya kimdir? Bir başarı hikayeniz varmış, onu öğrenelim. Ama önce sizleri tanıyalım. Daha sonra da Pier Visco hikayesi nasıl başladı?
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Yılmaz Sakarya kimdir? Yılmaz Sakarya bin dokuz yüz seksen iki doğumlu. Bitlis, Güroymak'ta doğmuş.
Hı hı.
Orada ilkokulu bitirmiş. sekiz dokuz yaşlarında İzmir'e gelmiş ve İzmir'in yaklaşık e, Karabağlar mobilya sektöründe çıraklığını, ustaklığını, kalfalığını yapan ve en sonunda kendi e, firmasını kurup bugünlere kadar getiren bir kişi.
Hı hı. Ne güzel. Harikasınız. Zaten başarı hikayesi ancak bu kadar güzel ve e, sade bir şekilde anlatılır. Tabii şimdi Pier Visco markası e, tanınan, bilinen ve başarılı bir marka. E, yataklarımız, bazalarımız da öyle. İsterseniz biraz bahsedelim mi? Neler yapıyoruz, çeşitlerimiz nelerdir? E, biraz ondan bahsedelim isterseniz.
Pier Visco yaklaşık e, on senelik bir firma. Aslında biz bu firmayı e, bir kardeşimle, ortağımla beraber kurduk. İmdat Kandemir'le beraber kurduk. Son üç seneden e, bu yana tamamen ben kendim devraldım.
Hı hı. Devraldınız.
Ben kendim
Hı hı.
bu süreçte bugüne kadar getirebildik. Ama kardeşimin de büyük bir katkısı vardı. Onun da yolu açık olsun bu arada.
Çok güzel.
Biz e, biraz daha butik e, çalışıyoruz.
Hı hı.
E, Orta ve üst segmentte ürünler yapıyoruz.
Hı hı.
E, Ürünlerimiz sıradan yatak ve baza değil de e, daha çok insanların istediği ölçüde, insanların istediği e, renkte, insanların istediği konsepte ürünler oluyor.
Ebat'ta. Hı hı.
E, çoğu kişi yuvarlak seti veya e, Chester seti yapamazken ilk Chester e, yatak baza başlığı yapan bizim bir firmadır.
Hı hı.
E, bu tür ürünlere biraz daha önem verdiğimiz için e, kalitemiz e, ve ismimiz bunlardan dolayı biliniyor.
Hı hı. Hı hı. Peki kaç çeşit ürün, mesela biliyorsunuz ki bunlar çeşit çeşit ayrılıyor. Ortopedik yatak olarak işte sizin anlatmış olduğunuz bazı örnekler gibi. Yani üretimde kaç çeşit e, yatağımız ve aynı zamanda bazamız var?
Şu anda yaklaşık on sekiz setimiz var. Yatak baza başlık olarak on sekiz setimiz var.
Çok güzel.
Yaklaşık on on iki tane de e, ölçümüz var. Ara ölçülerle birlikte on on iki tane de ürün, e, ölçümüz var. Yataklarımız ortopedik, full ortopedik, e, paket yay, Herkül yay, lateks, visko, tamamen e, bu e, sağlıklı ürünlerden, e, modellerden yaptığımız, elimizden ne gelirse e, hiçbir zaman kendi ürünlerimizden taviz vermeden, kalitemizden taviz vermeden e, yapabildiğimiz kadarıyla e, yaptığımızı düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Sağlıklı. Hı hı.
Çünkü dedim ya, hani benim e, dokuz yaşından on yaşından beri ben bu sektörün içindeyim.
Sektör içindesiniz.
Hani çıraklığını yaptım, ustalığını, kalfalığını sürekli yaptım. Ta ki bugüne kadar on senelik bir firma sahibiyim. Bundan dolayı da hani yeri geldiğinde e, gider yatağı ben dikerim, gider bazayı ben döşerim.
Değil mi? Ne güzel.
E, hiçbir sıkıntı yok. Bundan da gocunmam. E, evet, e, evet.
Hem öğretmiş de oluyorsunuz belki birçok insana.
Hani bundan dolayı da hemen hemen her sene de e, yeni modellerle e, kendimizi geliştiriyoruz.
Evet, çünkü çok çok önemli bir soru soracağım şimdi sizlere. Biliyorsunuz ki yatak hepimiz için çok önemli. Tabii bazalarımız da bizim için çok, çok önemli. Çünkü orada da muhafaza amaçlı sadece yataklarımız için değil. Özellikle bazalarda biliyorsunuz saklaması oluyor, mekanizmalı oluyor ama her şeyden önemlisi yatak. Çünkü bütün gün yoruluyoruz. Yani bu ev hanımları için de olsa, çalışan insanlar da için de olsa nasıl koltuklar önemliyse yatak çok daha önemli.
Evet.
Neden?
Evet.
Çünkü rahat bir yatakta yattığımız zaman, konforlu bir yatakta yattığımız zaman güne dinç ve daha, değil mi?
Ona göre başlarsınız.
Bu hepimiz için geçerli.
Evet, evet, evet.
Peki bu tasarımlarınızı yaparken, e, çünkü uzun yıllardan beri bu işin içindesiniz. Çıraklıktan geldiniz.
Evet, evet,
Bakın dediniz ki çıraklık, kalfalık, en sonunda kendi işimizi kurduk.
evet.
Hayırlısı da olmuş, çok güzel de olmuş. E, tabii başarıyı elde etmek kolay bir şey değil. Mutlaka bunu tasarlarken çok yoğun bir şekilde bazı testlerden geçiyordur. Yani bunları tasarlarken mesela yatağın üzerine yatıp işte bu daha rahat, daha konforlu olabilir ya da e, nasıl yapıyorsunuz, tasarlıyorsunuz, bir ekibiniz mi var sizinle beraber bu konuda çalışan?
Tabii.
Biraz bahseder misiniz?
Şimdi yani şöyle, her yatak e, her kişiye uymaz.
Hı.
E, kilosundan dolayı, e, hasta rahatsızlığından dolayı e, mesela bu yatak çok pahalı, bu çok kaliteli bir yatak anlamına hiçbir zaman gelmiyor.
Belki rahatsızlığı vardır. Yok.
Gerçekten de hani bir e, yatak üretiyorsanız e, sıradan sadece yatak kalın olsun da bu kaliteli anlamına gelmiyor.
Hı.
Yatağın içindeki kullandığınız malzeme çok önemli.
Hı hı.
Kumaşından tutun da süngerine kadar. Ben de ben de mesela hemen hemen her kiloya uygun yatak var.
Pamuğuna kadar şeyine kadar.
Hani altmış e, kilodaki bir insanla doksan kilodaki bir insanın aynı yatakta rahat etmesi e, mümkün değil.
Hı hı.
Hani mümkün değil, yatar mı yatar ama dediğin gibi aynı sabah kalktığında e, aynı e, evet gibi gibi.
Tabii ki. Uyuyamaz. Dövülmüş gibi. <laughs> Biz öyle diyoruz.
Hani bundan dolayı bizim hemen hemen şöyle söyleyeyim ya, bu yatak işte elli ile yetmiş kilo arası, şu yatak yetmiş ile yüz kilo arası, şu yatak yüz ile yüz yirmi kilo arası dediğimiz yataklar var. Sertlik derecesine göre, kiloya göre biz bu yatakları dizayn ediyoruz. Ona göre denettiriyoruz. İşte, e, bazen kendimiz, bazen eş, dost veriyoruz bu yatakları. Ya hani sizin kilonuz şu, bunda nasıl, e, yatabildiniz mi, uyuyabildiniz mi deyip bunları test edip ondan sonra tamamen üretim haline getiriyoruz.
Hı hı.
Tamamen, e, hızlı bir şekilde üretime veriyoruz. Bir de dediğim gibi sadece, e, kalınlık değil de bunların hani kumaşları hijyenik mi, e, cidden gibi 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 bunların hepsini göz önünde bulundurup ona göre yatağı, e, üretip imalatını yapıp, e, müşterilerimize, e, teslim ediyoruz.
Hı hı. Bir de anti-alerji, bazılarının astım rahatsızlığı oluyor biliyorsunuz, çok tasarlıyorsunuz. E çünkü bütün gün yoruluyoruz, eklem rahatsızlığı olan var, skolyoz rahatsızlığı var, birçok rahatsızlık var biliyorsun, yatarken rahat olmak istiyorsun.
Tabii ya şimdi bununla, e, şimdi Gülay Hanım, insanlar için bir on sene, on beş sene öncesine kadar hani yatak çok önemli değil. Ya ben yerde de yatarım, kanepede de yatarım. Bu bilinçle insanlar, e, yatıyordu, uyuyordu ama yaklaşık son beş senedir, yedi senedir veya on senedir hani gerçekten de evdeki, e, herhalde en değerli, en rahat, e, yatağı istiyorlar.
Hı hı. Yorulduk. <laughs> Şey yatak.
Çünkü diyor ki benim, e, yatağım rahat olsun. Ben bütün gün koşturuyorum, bütün gün yoruluyorum. En azından kendimi ödüllendireyim. Sabah, e, gece uyuduğumda bir saatte uyusam, beş saatte uyusam rahat yatmak istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Benim gerekirse kanepem iyi olmasın veya ne bileyim hani perdem iyi olmasın ama benim rahatım, e, yerinde olsun, yatağım iyi olsun.
Hı hı. Hı hı.
Bu düşüncede insanlar olmaya başladık. Bu bizim için avantaj olması gereken de o aslında.
E çünkü iyi bir uyku, kaliteli bir uyku yapmazsanız, uyumazsanız o zaman sabah dinç kalkmıyorsunuz. Bütün gün hem çevremizdekilere hem kendimize eziyet oluyor, düşüyor.
Evet. Yaşam kalitesinizi düşürüyorsunuz.
Evet.
Evet.
O yüzden iyi bir uyku için iyi bir yatak şart.
İyi bir yatak.
O yüzden sevgili izleyenlerimiz de buna çok dikkat ettiği için bunu özellikle size bir soruyorum.
<laughs> Evet, evet.
Çünkü burada en azından bir ürünü alırken sizlerin sayesinde nasıl bir emek verdiğinizi, nasıl e, bu konuda hassas olduğunuzu görmüş oluyorlar. Ona göre de ilerlemiş oluyoruz tabii ki.
Tabii.
Bir de bunun tabii biliyorsunuz ki e, garanti süreleri var. E tabii ki kullanımdan kullanıma göre değişiyor. Bazalarda tabii mekanizmalı olduğu için ama yataklarda da yani on yılda olabiliyor, beş yılda olabiliyor. E, kullanımdan, e, dediğiniz gibi ağırlıktan e, ya da birçok şeyden ya da temizlemeden her şeyde olabiliyor. Minimum ne kadar, maksimum ne kadar süre verebiliyoruz doğru kullanıldığı takdirde?
Bazı firmalar, e, on yıllık karan-, garanti veriyorum diyor. Aslında hani bu benim için biraz abes. Yani on yıl sonra yatağı kullandınız, dokuz sene, sekiz sene geçti.
Hı hı.
Aa ben bu yataktan memnun değilim veya yatağın şurası şu oldu dediğinizde hani karşınızda, e, biraz komik oluyor, anlatabiliyor muyum?
Hı hı. Biraz komik oluyor. <laughs> Yani.
Hani on yıl sadece ağızda verilen, e, bir garanti.
Hı hı. Yani değişim için değil de kullanım açısından. Zaten değişim olmaz da yani.
Kullanım, kullanım açısından şöyle söyleyeyim. Hani bizim yataklarımız olması gereken de aslında mobilya olarak, yatak baza başlık olarak üç yıl garantimiz var.
Evet. Hı hı. Süper.
Doğru yatağı doğru kişiye sattığınızda bu kullanım, düzgün bir kullanımla üç yıl garantisi var.
Hı hı.
Ama bu demek değildir ki üç yıl sonra değişecek.
Üç yıl sonra değiştir. <laughs>
Hayır, en kötü yatak bile sekiz, dokuz, on sene ama maksimum bir on sene sonra yatak ister deforme olsun, ister hiçbir şey olmasın, hijyenik bakımından olsa dahi yatağınızı değiştirmeniz gerekiyor.
Değişmesi gerekiyor. Bir yatak. Evet, bir de bu yatakların, e, kullanım şekilleri de çok önemli. E, siz bilgili olduğunuz için bu konuda da biraz en azından isterseniz izleyenlerimizi bilgilendirelim.
Evet.
Yani bazen, e, yatakları böyle yıkamaya kalkanlar, hani işte bunlar nasıl dayanıklı, hani kaliteli yatak deyip de birçok işlem yapmak isteyen hanımlarımız ve beylerimiz olabiliyor. Sadece hanımlarımız demiyoruz, beylerde de oluyor bu. Bu, bu yataklarımızı aldığımız zaman diyelim paketini açtık güzel bir şekilde, evimize, odamıza yerleştirdik. Nasıl kullanırsak, nasıl muhafaza edersek daha iyi sağlıklı kullanmış oluruz.
Ya şöyle söyleyeyim, yani e, ben kırk yaşındayım, otuz küsür senedir bu işin içindeyim. <laughs> Ben hani şunu hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Birebir yatağınızı e, temizleyin veya ıslatın, işte süpürge makinesiyle çekin.
Yaşlı.
Böyle bir şey olamaz. Çünkü yatağın kumaşında zaten pamuklu bir kumaş var ve bu pamuklu kumaşın altında da sünger var.
Evet.
Ne olursa olsun e, su döküldüğünde aslında terlediğimizde bile bu e, sıkıntı. Değil su, terlediğimizde bile bir sıkıntı.
Bakteri oluşuyor çünkü.
Bundan dolayı yani hiçbir zaman e, suyla e, temas edilecek bir şekilde yatağınızı yıkamayın. Ama yatak korunmalı mı?
Hı hı.
Mutlaka korunmalı. Bunun için işte yatak koruyucuları var, nevresim takımları var. Bunların mutlaka ve mutlaka kullanılması lazım.
Bir de alezler var. Onları da...
Alezler var. Hiçbir zaman hani e, yatağın görüntüsü veya şekli veya kumaşı kalitelidir diye ben gidip de e, ne kendim yapıyorum ne de tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Şu yatağın üstünde direktmen yatabilirsiniz.
Tabii ki.
Böyle bir şey yok. Mutlaka yatağınızı nevresimle, yatak koruyucuyla, alezlerle e, kaplayın ve bunları yıkayın.
Evet.
Yatağınızın sadece tozunu alabilirsiniz veya havalandırabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
iki ayda bir, üç ayda bir, bir yarım saat, bir saat havalandırsanız bu yeterli olacaktır.
Yani üç ayda bir öyle makinelerle yıkamak yok hanımlar.
Yok, yani hiçbir zaman, hiçbir zaman yıkanmaz.
Özellikle söylüyoruz çünkü bu sefer o bakteriler... Evet. Peki, e, Pier Visco ailesi olarak biraz da isterseniz hangi bölgelere daha çok yoğunluklu olarak tüm Türkiye'ye mi yapıyoruz? Avrupa'ya da mı yapıyoruz? Biraz bu konuda iç pazar ve dış pazar olarak nerelere çalışıyoruz? Bilgi verir misiniz lütfen?
Şimdi yani biz e, hem iç pazar hem ihracatımız da var. İç pazarda yani şöyle söyleyeyim, Ege'de yaklaşık e, yüz seksen iki yüz tane bayimiz var. Bizim yaklaşık e, dört beş, beş taneye yakın e, İzmir'de kendimize ait mağazamız var.
Hı hı. Hı hı.
E, ama yüz seksen iki yüz tane yakın da e, İzmir ve Ege bölgesinde kendi bayilerimiz var. E, Çanakkale'ye kadar, İstanbul'a kadar, öbür taraftan Fethiye, Bodrum, Antalya, yazlık bölgelerde, yazlık kesimde biz e, gerçekten de iddialıyız.
Ne güzel. Hı hı.
Çünkü ürünlerimiz biraz daha bu tür e, uygun.
Hı hı. Uygun yani.
Evet.
Hı hı.
E, ihracatımız var Almanya'ya. Çok ihracat, hemen hemen e, ayda bir veya ayda iki e, tırımız var.
Hı hı. Hı hı.
E, hem Avrupa hem iç piyasa Bunları gönderiyoruz.
Hem Türkiye. Peki aylık üretim ve yıllık üretim kapasiteniz nedir gelen siparişler doğrultusunda?
Ya bizim hiçbir zaman zaten stok yapma şansımız yok. Biz dedim ya hani biz biraz butik çalıştığımız için hani bizim bütün müşterilerimiz işte şu baza, şu başlık, şu yatak, şu ölçü, şu renk olsun deyip bu şekil bir sipariş verdiği için bizim hiçbir zaman stok yapma şansımız yok.
Diyor, butik çalışıyor. Hı hı.
Yaklaşık iki bin iki bin beş yüz metre bir kapalı alanımız var. yirmi yirmi beş tane personelimiz var. Bu personellerle hani ayda beş yüz altı yüz set e, yapma kapasitemiz var.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da yetiyor zaten.
Harika.
Hani butik çalışmak bunu gerektirir.
Bence de.
Bundan e, bir sonraki aşama zaten tamamen hani fabrika, e, vurgeç veya ne bileyim hani biraz daha hızlı butikten çıkıp biraz daha fabrikasyona e, dönülür.
Hı hı.
Ama biz bu da bize uygun değil.
Bu da size uygun değil zaten.
Bizim hani hem kendimiz hem e, bayilerimiz tamamen uyku merkezi. Mesela benim e, verdiğim bayilerin yüzde sekseni, yüzde doksanı karışık mağaza değil de tamamen yatak baza başlık e, satan müşterilerimiz, e, uyku e, seti satan müşterilerimiz.
Hı hı. O yüzden.
Bundan dolayı da e, bu şekil dört yüz beş yüz set çıkarmamız yeterli oluyor.
Peki müşterinizin siparişlerini, biliyorsunuz sipariş çalıştığınız için söylüyorum, zamanında verebilmek için ne gibi önlemler alıyoruz? Termin sürelerini nelere göre ayarlıyoruz?
Ya e, bizim en yoğun olduğumuz e, süreç de olsa, en böyle rahat olduğumuz e, işlerin az olduğu bir süreç de olsa en fazla hani e, bir müşterimiz atıyorum kamyon bazında, tır bazında vermediği sürece üç set, beş set olduğu sürece biz bir hafta içinde bunu termin ediyoruz.
Hı hı.
Ne kadar sıkışık olursak olalım ona göre e, gece çalışıyoruz, ona göre mesai bıraktırıyoruz ama hiçbir zaman e, şu gün e, teslim edip de beş gün sonrasına kalmamıştır.
Hı hı. Tabii.
Bir, bir, bir gün sonrasına en fazla kalmıştır. Bu da nadir. Ama zaten bunu tır bazında, kamyon bazında verdiğinde de on gün değil de on beş güne çıkartıyoruz veya en fazla yirmi güne çıkartıyoruz. Bunu da rahatlıkla e, müşterimize istediği zamanda, istediği e, terminde sipariş verdiğinde biz teslim edebiliyoruz.
Daha ne olsun, değil mi? Evet Yılmaz Bey, vermiş olduğunuz değerli ve önemli bilgilerle en azından ekranları başında, çünkü çok önemli bir konuydu biliyorsunuz yatak ve baza.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Ee, sizin gibi bilgili, en azından işi bilen insanlarla e, tabii ki konuşmak ve bilgilenmek bizim için de, biz de sizlerin sayesinde öğrenmiş oluyoruz. En azından bundan sonra daha önce dikkat etmeyenler de varsa bundan sonra yatak alırken neler nelere dikkat edilmesi konusunda sizlerin sayesinde bilgi almış olduk.
Dikkat.
Güzel enerjinizi programımıza renk kattığınız için size çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza yüreğinize sağlık efendim.
Sizin de ayağınıza sağlık.